Dostlar selamlar diliyorum. Öncelikle güzel haftalar dilerim. Fark ettiğiniz üzere yoğun bir bayram sürecinden geçtik. İran Savaşı, İsrail'in işte Şam'ı bombalaması falan filan piyasalar için bayağı tedirgin ediciydi. Fakat geldiğimiz noktada bahsettiğimiz hisse senetlerimiz çok güzel bir performans gösteriyor bugün itibariyle. Afyon olsun, Göltaş olsun, Aselsan olsun, Reysaş Gayrimenkul olsun çok iyi durumdalar. Sadece Enery beni yanıltıyor şu an için. Enery'yi de bekliyorum. Sabır etmek gerekiyor Enery'de de. Şimdi ne oldu, ne bitti, neredeyiz, nasıl gidecek? Eğer aldıysak nereye doğru süreceğiz malı? Ondan bahsedeceğim. Keyifli bir sohbet olacak. Elinde bahsettiğimiz hisse senetleri olanlar için, diğerleri için belki biraz üzücü olabilir diye düşünüyorum. Şimdi şöyle bir bakalım. Afyon'un durumu şu an için bakın. Şöyle karşımıza alıp baktığımızda Afyon'un bir kanal içerisinde seyrini görmekteyiz. Afyon uzun bir süredir de bu noktada akümüle oluyor. Yani şuradan bakıldığında da bir düşüş trendinin içerisindeymiş. Fakat var olan bilanço hareketinden sonra, yani bilanço düştükten sonra arkadaşlar şu hareket gerçekleşti ki biz de burada bu arkadaşın, yani tam bu hareket gerçekleşmeden önceyken şu barda hakkında yorum yapmıştık. Yani bunun tavan olarak tavan tavan gideceğinden. Her zaman dediğim gibi gap'ler olur. Gap'leri kapatmaya geri de dönebilir demiştik. Şimdi ne yaptı? Gap'leri kapatmaya geri döndü. Ben Afyon'u aldım. Gap'ler kapatıldıktan sonra. Şimdi Afyon'un için benim beklentim arkadaşlar, şuradan gelen net bir düşüş trendi var. Bu bizim için minör trend, yani ortanca trend oluyor. Küçük trend, ana trend, ana yükseliş trendi burada. Şimdi bizim için öncelikle yani şurada bulunan 14.88 TL bazlı seviyenin tamamıyla koparılıp geçirilip üstüne atılması ve sonra da parça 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 26'ya doğru bir hareket görmemiz gerekiyor. Bizim burada beklediğimiz bu. Bakın günlük barlarda böyle gözüküyor. Haftalıklarda bakalım. Haftalıklarda da olabildiğince sıkışmış. MACD ne yapmış? Üzerine atmış. Bak MACD üstüne atmış. Sıfırın üstünde olması çok önemli. Çünkü iki hareketli ortamın kesişimi olur hesaplamalarında. Şimdi bak sıfırın üstüne atmış. Ne yapmış burada? Sıkışmaya başlamış. Yani Afyon arkadaşlar tamam, bakın bugün birazcık zorluyor kapıyı. Bak kötü bir gün olmasına rağmen çok iyi bir noktada zorluyor. Ben iyi bir güne geldiğimizde özellikle arkadaşlar bunun kırılacağını ve buradan sonra ilk hedef parça parça, yani buraya ve sonra buraya. Bakın burası, ondan sonra şurası, bak burası kaç? 15.26'yı geçecek. Ondan sonra ne yapacak? Bir üst kanala 18'e, sonrasında da 25'e doğru bir hareket göreceğimizi düşünüyorum. Bakın bu haftalık barlarda veyahut günlük barlarda uzun bir sürece yayılır. Elinizde olduğu takdirde lütfen sabırlı olun. Bu kağıdı biz çok ucuz, çok bedavayken söyledik. Yani bedavaydı. Hala bedava. En geride kalanlardan biri olduğu için ilk Afyon'dan başladım. Şimdi Afyon bizim için gerçekten önemli arkadaşlar. Yani Afyon'u unutmayın. Şimdi Göltaş'a bakalım. Biz Göltaş'tan bahsettik. Göltaş neler yapıyor? Haftalığı kapatalım hocam. Ya biz Göltaş'tan <coughs> bahsettiğimizde şuralardaydı. Hatta demiştik ki şöyle bir hareket gerçekleşebilir. Şimdi arkadaşlar Göltaş için şunu ifade ediyorum. Göltaş kırılımını yaptı. Bakın Göltaş kırılımını yaptı. Buradan sonra Göltaş devam. Lütfen elinizde varsa 2-3 tavan attı diye şu kağıttan çıkmayın yani. Tek ricam budur. 2-3 tavan gitti diye çıkmayın. Çünkü bunun 1000 lira ederi var yani. Bunun 1000 lira olacağını düşünüyorum ben. Bu önümüzdeki aylar içerisinde göreceksiniz. Şimdi ayın 15'i 20'sinde genel kurul toplantısı var. Genel kurul toplantısından bedelsiz sermaye arttırımı çıkarsa arkadaşlar düşünmeyin yani. Ne olacağını hayal bile etmeyin. Bir bakmışsınız gözünüzü 1000 lirada açarsınız. Yani Göltaş hiçbir şekilde bir problem yok. Devam arkadaşlar. Göltaş'ta hiçbir sorun yok. Bahsettiğimiz gibi 10 numara 5 yıldız. Hiçbir bakın şu anda piyasa kıpkırmızıyken sadece bizim bahsettiğimiz hisse senetleri iyi yerlere gidiyor. Şimdi Göltaş'ı geçtik. RYGYO'ya bakacağız. Bakın RYGYO. Şurada bahsetmiştim, tam olarak kapatmadım. Benim moralimi bozuyor diyor. Kapatmak da zorunda değil. Artık arkadaşlar RYGYO zaten kademeli alın dedim. Yani buradan da alabilirsiniz. Bu dönebilir ihtimali verdiğim için buralardan da toplayın dedim. Artık diyecek bir şey yok. RSHGYO biraz zor döner. Yani burada döneceğini hiç zannetmiyorum. Artık RSHGYO Allah'ın izniyle devam edecek. Şuranın geçilmesi bizim için önemliydi ki geçildi. Artık elinde olan arkadaşlar hayırlı olsun diliyorum. Size benden bayram hediyesi arkadaşlar. Kendinize işte istediğiniz güzel bir şey satın alın. Mutlu edin kendinizi. Şimdi Reysaş'ı kapattık. Ne vardı? Enery'den bahsettik arkadaşlar. Şimdi Enery maalesef geri kaldı. Yani Enery diğer akranlarımızdan geri kaldı. Fakat şunu söyleyeyim. Bakın 8 ortalamada Enery yapmış gelmiş üstüne. Şimdi Doji Star'la beraber geliyor. Haftalıktaki görünüm nasıl? Haftalıkta bunun üzerinde belki biraz daha geri çekilip tekrar 8'i denettirebilirler. Yani bir miktar spekülatif hareketleri var. Yani bunu söylemek gerekiyor. Fakat Enery'de yani şu anda bir problem yok. Trend devam noktasında oluşum var. Ama eğer ki arkadaşlar bakın yine stop noktamızı da verelim. Bunların altına sarkarsa, yani 158'lerin altına sarkarsa ve burada sağlam da kapatırsa RSI'yi de şöyle aldığımızda RSI de 54'ün altına, yani 54'ün altına düşerse yani Enery'yi bozacaktır. Fakat şu anda bir sorun yok. Enery'de devam olduğunu ifade edebilirim. Onun dışında bu sene dedik ki, bakın altını çizerek söyledik. Bu sene abi bu Aselsan'ın diğerlerinden çok daha farklı hareketler yapabileceğini söyledik. Ne demek bu? Bu sene Aselsan yıldız olabilir dedik. Arkadaşlar bakın geldi Aselsan sonra buradan tak diye döndü. Şu anda da 8'in üzerinde takılıyor. %1'de falan bugün eksi değil. Doji Star olması birazcık tamam sıkıntı olabilir. Fakat sorun değil. Yani düşüş piyasasında artıyla kapatıyor arkadaşlar. Bu çok önemli bir şey. Bakın düşüş piyasasında artıyla kapatıyor. Şimdi bir sorun olduğunu görmüyorum. Aselsan'da devam. Hatta bugün Viob'unu tekrar satın aldım. Son şeyden sonra. Bu düşüşün de açık konuşmak gerekirse endeksi de bakalım. Endeksin de düşüşün devam edeceğini düşünmüyorum. Bu kadar da netim. Tamam mı? Yani İran denilen mevzu öyle çok önemli bir mevzu da değil. En kötü ihtimalle ne olabilir diyeceksiniz. Şurayı kapatmaya gider. Yani bu bizim için pek hayırlı olmaz ya burayı kapatmaya çalışması. Onun dışında kapatırsa da devam edecektir. Yani kapatırsa da tekrar döner gider yani. Sıkıntı olmaz. Ama bize böyle pazarladılar biraz açık konuşmak gerekirse. Şöyle olacak, böyle olacak. Yok İran savaş mı çıkaracak? Yani arkadaşlar şunu da unutmayın. Şii denilen yani yapı hiçbir zaman savaş çıkarmaz. Daha İsrail'e çalışır. Yani bu yaptığı da hatadı zaten. Ne kadar konsolosluğu vurulsa dahi. Kendi halkını susturmaya çalışıyor işte. Yani gözdağı vermek, kendi halkını birazcık siyasi olarak ne diyeyim, gücünü kaybetmemek diyebilirim yani size. Bunu yapmaya çalışıyor şu an. Hiçbir şekilde de İsrail'le savaşabileceklerini düşünmüyorum. Ne böyle bir ekonomiye sahipler ne de böyle bir yüreğe sahipler. Yani İsrail'le öylesine 2-3 füze atıyorlar. Zaten hepsi haberdar bunlardan da. İsrailliler de. Saatte <laughs> 180 kilometre hızla giden İHA falan gönderiyorlar yani. Hiçbir şey yok ortada işin özünde.
Şimdi savaşmazlar ve bu piyasaya bu kötü etkisi de çok şey yapmaz yani. Geçer yakında. Çok süreceğini düşünmüyorum. Ek olarak bugün sizlere şey olarak, yani bonus olarak bir tane daha bir emtiayı yorumlayacağım. Arkadaşlar gümüş. Bakın gümüş. Yani gümüş çok ilginç bir noktada. Ben bir süredir bakmıyordum. Geçen gün fark ettim gümüşe ne oldu dedim. Sonra ağzım açık kaldı. Yani gümüş arkadaşlar bu akümülasyon sürecini uzun bir süredir yapıyor. Ben bunun kırılımını daha erken beklemiştim hatta. Satın da almıştım. Sonrasında biraz <clears throat> zarar ettim falan filan. Umursamadım. Neyse dedim önemli değil. Gerek yok falan. Şuralarda almıştık galiba. Öyle bir şey olmuştu. Şimdi arkadaşlar gümüşte uzun bir süredir bir akümülasyon vardı ki bu akümülasyon süreci bitti. Şimdi bu gümüşte arkadaşlar benim düşüncem devamdır. Yani gümüş emtialar arasında siz diyorsunuzdur, belki şahsi olarak diyorsunuzdur, ben hisse senetlerini sevmiyorum, güvenemiyorum, belki çok hızlı buluyorum, volatil buluyorum. Daha bana ılımlı emtialar lazım. Yani altın benzeri de olabilir, altından daha çok kazandıracak bir şey olabilir. Bu gümüştür. Eğer ki böyle bir niyetiniz varsa ve altın biriktirmeyi, gümüş biriktirmeyi seviyorsanız, yani daha doğrusu emtia biriktirmeyi seviyorsanız gümüş tam noktasında arkadaşlar. Yani gümüş ilk defa böyle bir kırılım gerçekleştirdi. Bakın 2020'den beri nasıl bir hareket içerisinde yani. 2020'den beri. 2020'den beri piyasada yok. Şimdi bu kırılımını gerçekleştirdi ve sonrasında da ne yapıyor? Trendini sürmeye başlıyor. Bir çalışma yapmıştık, acaba var mı diye bakacağım. Bir dakika. Kayıtlarımda bulamadım ama şöyle ifade edelim o zaman. Bu basitçe görünümü. Şimdi biraz daha karmaşıklaştıracağım sizin için olayları. Yani nasıl bir görünüm sürecinde belki ilginizi çeker. Size bakın ne yapmış? Burası bizim için dip. Bu ayı tuzağı, yani bir ayı tuzağı gerçekleştirmiş. Sonrasında da ne yapmış? Buraya dönmüş. Şimdi şöyle geçecek. Şimdi bakın biraz küçültelim. Şöyle dar bir çerçeve içerisinden gümüşü incelediğimizde burada net bir ayı tuzağı o yaptığını görmekteyiz. Bu bizim kanalımızın dibi. Bakın gelmiş, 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 ondan sonra hop gitmiş, gelmiş, gitmiş. Yani bu kanala geldi mi alıp götürüyor bu kanaldan. Şimdi bize bu kanaldan bir paralel gerekiyor. Paralel çizi yapacağız.
Bakın. Şimdi burası zirvemiz. Bir maksimum top noktası. Sonrasında şuraya bakıyoruz mesela. Buradan sarkmış. Hop toplamışlar. Biraz daha lazım. Şimdi gümüş emtiyası arkadaşlar altına nazaran daha farklı bir emtiyadır. Yani harekete de zaman alır ki hareket ettiğinde de sert hareketler görürüz. Şimdi şurada ikinci bandı koyduk. Şurada da diğer bandı koyduk. Şöylemesine. Şu diğer band. Şurada diğeri. Şurayı boş mu bıraktık? Buna bakıyorum da düzgün olmasına önem veriyorum. Şöyle. Tamam. Şimdi kaç dakika olmuş? 13. Çok da uzatmayalım ki video atmak çok uzun sürüyor öbür türlü. Hızlı olacağım. Paralel çizelim bir tane daha. Şöyle. Yani işin özünde. Neyse önemli değil. Şimdi haftalığı alalım tekrardan. Şimdi bakın. Bu arkadaş bu direncin üzerine atabildiği takdirde ne yapıyor? Buradan patlayarak bir üst kanala gitmiş. Yani çok hızlı bir şekilde bir üst kanala gidiyor. Şimdi size de bir öngörüde bulunacağım. Ve bu öngörü çerçevesinde gümüş hakkında neler olabileceğinden bahsedeceğim. Şu an bulunduğumuz noktada gümüş çok kritik bir yerde. 30, bakın 30 ons bazında. Şu an XAG USD yani uluslararası piyasayla bakıyorum. 30 bandı kırıldığı takdirde arkadaşlar bir anda kendimizi, yani bakın 30 artı şurası gibi düşünün. Bak şurası önemli. Şu bölge. 30 ve şurası. 30, 30 üstüne atıldığı takdirde tam şu 30-73 özellikle direkt kendimizi 49'da buluruz. Direkt 49'da buluruz. Sonrasında belki bir geri çekilme, sonrasında tekrar devam edeceğini düşünüyorum. Neden böyle düşünüyorum? Bakalım bak. Şimdi gelmiş buradan birinci dalga. Birinci dalga %400. Gelmiş ikinci dalga. %58. Gelmiş diğer dalga. 462. Bak görün. Zaman analizidir bu. Yani bu yaptığım aslında bir zaman analizi. Bunu da bahsedeyim. %462. Bakın %77 düşmüş. %77 geriliyor. Akabinde ne yapıyor? %141 daha önce gitmiş.
Daha anca %141 gitmiş. Buradan tekrar bir geri çekilmiş %38. Ve şimdi tekrar bir yukarı yönlü bir arayış içerisinde. Bakın. Bak düşüşlerden sonra nasıl gidiyor? Bu düşüşten sonra kendini daha toparlayamamış. Daha isteneni vermemiş. Eğer ki isteneni verirse, yani buradan bizim aslındaki olması gereken yer şuralar. İlk etapta. Yani şuraları görmesi. Buralar görüldükten sonra bakacağız. Yani bu banda ilk kafanın atılabileceğini düşünüyorum. Fiyat bu banda gelir, kafayı çıkar. Ondan sonra üzerine atar 75. Ondan sonra takır takır gitmez. Gelir özellikle. Belki şuraya tekrar gelecektir. Sonra böyle şeklinde. Yani gümüş için önümüzdeki zaman dilimi çok değerli. Çok değerli. Kesinlikle gümüşü es geçmeyin. Hisse senetleriyle uğraşanlar, uğraşmayanlar, emtia biriktirmeyi sevenler gümüş es geçmesin. Teşekkür ediyorum. Tekrardan yeni bilgilerle sizin karşınıza gelmekten zevk duyuyorum arkadaşlar. Önümüzdeki haftalarda da yine hem verdiğimiz kağıtlara neler olmuş onlardan bahsederiz. Hem de gümüşe falan filan ne olmuş onlardan bahsederiz. Hepsine bahsederiz yani. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi haftalar dilerim sevgili dostlar.